Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hac Suresi. Bugün Hac Suresine başlıyoruz. Surat El Hac. The Pilgrimage. Hac anlamında bu şekilde kullanılıyor. Bir ile demek ardındaki ismin sonraki ismi iyiliği yapıyor. Normalde İsmullahi iken bi'den dolayı bir ismillahi şeklinde olmuş. Zamanla da Bismillahi diye okunur hale gelmiş. Allah'ın ismiyle Er-Rahmani, Rahman, Er-Rahimi, Rahim, Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. In the name of Allah, Allah'ın ismiyle, the most gracious, Rahman, the most merciful, Rahim, Rahman, Rahim Allah'ın ismiyle. Ya eyyühen nasu, Ya eyyühe, ey ennasu, ey insanlar, ittegu rabbekum, Rabbinizden korkun, Rabbinizden sakının. Hatta ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin şeklinde. Daha çok İngilizce'de bu şekilde de görülüyor. İnne şüphesiz zelzelete saati sarsıntı anlamında, deprem, zelzele anlamında es-saat yani kıyametin, saatin sarsıntısı şeyun azim, büyük bir şeydir, korkunç bir şeydir diye buyuruyor. O mankind, ey insanoğlu, fear your Lord, Rabbinizden korkun and be dutiful to him, ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin. Verily, doğrusu, the earthquake, deprem of the hour, yani saatin depremi, saatin sarsıntısı of judgment. Burada da judgment hüküm anlamında, hüküm gününün hüküm gününün sarsıntısı is a terrible thing. Korkunç bir şeydir. Burada şeyun azim diyerek burada büyük bir şeydir derken İngilizce'de ise korkunç bir şeydir diye almış. Yevme o gün teravnehe, teravne görürsün.
Teravnehe, onu tezhelu. Yani o gün gördüğün gün tezhelu unutmak, bırakmak, kullu murdiatin her bir emziren, yani anneyi kastediyor burada. Emziren kişi amme erdaat emzirdiği kişiyi unutacak ve teda'u bırakacak kullu zati hamlin her bir yük taşıyan, yani hamile olan kişi hamlehe o yükünü bırakacak, çocuğunu düşürecek ve teran nase ve insanları göreceksin. Sükara, sarhoş bir halde göreceksin. Ve mâhum bisükara, onlar sarhoş olmadıkları halde onları sarhoş göreceksin. Velakinne ancak azaballahi, Allah'ın azabı şedid. Allah'ın azabı şediddir. The day you shall see it. Yani onu gördüğün gün. Every nursing mother, her bir emziren anne will forget her nursling, emzirdiği şeyi unutacak, emzirdiğini unutacak. And every pregnant one, her bir hamile olan kimse will drop her load, düşürecek, yükünü düşürecek, yani çocuğu düşürecek. And you shall see mankind, o gün göreceksin, as in a drunken state, will drop her load, yani her bir, burayı söylemiştik, in a drunken state, sarhoş bir halde, sarhoş bir durumda göreceksin. Yet, yet'in anlamı ama anlamında burada. Bunu daha çok hala gibi present perfect'te kullanılan hali var. Burada ise ama anlamında. Yet they will not be drunken. Onlar sarhoş olmayacaklar. But severe şiddet will be the torment of Allah. Yani Allah'ın azabı şiddetli olacaktır diye buyuruyor Rabbim. Ve minen nas, bu min dandan demek aynı zamanda var anlamı da söz konusu. Ve minen nas insanlardan vardır. Men yücadilu, men an en kimse demek. Yücadilu mücadele eden. Fillahi Allah hakkında bir gayri ilmin, herhangi bir ilmi olmadan Allah hakkında mücadele eden kimseler vardır. Ve yettebi'u ve onlar tabi olurlar. Kulle her bir şeytanim merid. Onlar her bir şeytana tabi olurlar. Yani isyankar şeytana tabi olurlar. And among mankind, insanların arasında is he who disputes, tartışan, concerning Allah, Allah'la ilgili şeyler tartışan, without knowledge, herhangi bir bilgisi olmadan, and follows every rebellious, her bir asi, disobedient, itaat olmayan, itaatsiz, to Allah, itaatsiz olanı, yani şeytanı takip ederler onlar. Devil, yani devoid of every kind of good. Her bir iyilikten, kötülükten, yani iyilikten mahrum olan, her tür iyilikten yoksun olan şeytanı onlar takip ederler. Burada da şeytanın hiçbir şekilde iyi bir işinin olmayacağını da görmüş oluyoruz. Kutibe aleyhi, ona yazılmıştır, hüküm verilmiştir. Ennehu men tevellahu, yani ennehu şüphesiz anlamında burada. Men tevellahu, yani onu dost edinen, onu takip eden kimse, fe ennehu yudilluhu, onu saptıracağı ve yehdihi, onu ileteceği ile azab-ı sa'ir, onu alevli bir ateşe ya da ateşin azabına onu götürür. Yani onun hakkında şöyle bir hüküm verilmiş. Her kim ona tabi olursa, şeytana tabi olursa şeytan onu saptırır ve onu ateşin azabına götürür. For him, the devil, it is decreed that, hüküm verilmiştir. That whosoever follows him, her kim onu takip ederse, he will, he will mis mislead him, onu yoldan çıkaracaktır. And will drive him to the torment of the fire. Onu ateşin azabına sürükleyecektir, ulaştıracaktır. Ye eyyühennâsu, ey insan, insanlar, in kuntum, in sase demek, kuntum idiniz, fi raybin, bir şüphe içerisindesiniz, içerisinde iseniz. Bakınız burada kuntum tek başına siz idiniz demek ama in kuntum olunca siz iseniz şeklinde. Yani o dı di anlamı olmuyor. İn kuntum fi raybin, bir şüphe içerisinde iseniz, minel be'si, dirilmekten bir şüphe içerisindeyseniz, inne, şüphesiz biz halaknâkum, yarattık, min turabin, topraktan, summe min, daha sonra min nutfetin, bir nutfeden, summe min alakatin, daha sonra alaktan, summe min mudgatin, daha sonra mudgadan, muhallakatin, yani yaratılmış bir mudga ve gayri muhallakatin ve yaratılmamış. Li nubeyyine lekum, size haber verelim diye, yarattık ve nukirru yerleş, yerleştirdik fil erhami rahimlerde mâ neşâ'u dilediği kimseyi rahime yerleştirdik ile ecelin musamme adı konulmuş belirli bir zamana kadar. Thumme daha sonra nuhricukum daha sonra sizi çıkartırız tıflen bir çocuk olarak thumme daha sonra li teblegu ulaşmanız için ulaşın diye eşuddekum böyle güçlü kuvvetli bir halinize ulaşasınız diye. Ve minkum ve sizden men yuteveffe böyle öldürülenler vardır, vefat ettirilenler. Ve minkum yine sizden men yuraddu ulaştırılanlar, döndürülenler ile erzelil erzelil umru yani ömrün en rezil haline ulaştırılanlar vardır. Likeyle masın diye, likeyle ye'leme bilmesin diye min ba'di ilmin herhangi bir ilimden sonra şey, herhangi bir şey bilmesin diye. Yani bildikten sonra bildiğini unutur hale gelsin diye. Ve teral arda ve toprağı hamideten böyle kupkuru görürsün. Ve ize bundan sonra ardından ize enzelne indirdiğimizde aleyhe onun üzerine el ma'e su indirdiğimizde ihtezlet onun titrediğini ve rabet ve kabardığını kabardığını nedir? Onun üzerine su gönderdiğimizde o titrer, canlanır ve rabet ve kabarır. Ve embetet bitirir. Min kulli ve her bir zevcin behiç, o her bir güzel bir bitkiden. Buradaki behiç güzel demek, zevç normalde eş demek ama anlamsal olarak burada bir bitki olarak kullanılmış. Yani her bir güzel bitkiden bitirir ya da her bir çiftten güzelce bitirir gibi algılanabilir. İngilizcesine geldiğimizde o mankind, ey insanoğlu, if you are in doubt, eğer şüphe içerisindeyseniz, about the resurrection, şüphe içerisindeyseniz, the bir yani yeniden yaratılma konusunda şüpheniz varsa, şüphe içerisindeyseniz, then verily, doğrusu, we have created you, biz seni yarattık. Adam, Adem'i from dust, onu bir topraktan yarattık. Aslında bu dust toz demek. Then from a nutfa, onu nutfeden, bu da meni, mixed drops of male and female sexual dis discharge. Yani kadın ve erkeğin e, bileşiminden oluşan sıvı, the offspring of Adam, yani Adem'in neslini de Adem'in neslini nutfeden yarattık. Then daha sonra from a clot, onu bir pıhtıdan, a piece of thick, kalın, coagulated blood, kalın pıhtılaşmış bir kandan, then from a little lump, onu daha sonra da küçük bir et parçasından, lump of flesh, küçük bir et parçasından, some form, bir kısmı şekillenmiş. Orada biraz önce yaratılmış demiştik. Burada şekillenmiş. And some unformed, bir kısmı da şekillenmiş. As in the case of miscarriage, yani düşükte olduğu gibi. Burada miscarriage düşük yapma anlamında. Orada da çocuk şekilsiz bir şekilde, yani düşüklerde bazen bir şekle gelmeden onu kastettiğine dair bir yorum söz konusu. Yani bazı çocuklar herhangi bir şekle gelmeden düşük olabiliyor dünyaya gelmeden. Yani şekillenmiş ve şekillenmemişten kastım bu olduğu görüşü bu. That we may make it clear, bunu açıklayalım diye, to you, to show, to show you our power, gücümüzü, and ability to do what we will. Gücümüzü ve yeteneğimizi, kapasitemizi, yani istediğimiz şeyi yapma gücümüzü ve kabiliyetimizi gösterme için diye bu şekilde de parantez içerisinde bir bilgi vermiş. And we cause whom, neden oluruz? We will to remain, dilediğimiz kimsenin, in the womb, in the wombs, yani dilediğimiz kimsenin rahimlerde, for an appointed term, belirlenen bir zaman zamana kadar rahimlerde kalmasını sağlarız. Then we bring you out, ve sizi as infants, çocuklar olarak, infant çocuk demek. Çocuklar olarak sizi dışarıya çıkartırız. Then give you growth, give you growth that you may reach, ve size büyüme veririz. You may reach your age of full strength. Yani sizin full gücünüzde, tam gücünüzde, tam gücünüze ulaşasınız diye. And among you there, ve sizin aranızda there is he who dies. Sizin aranızda genç olarak ölen, and among you there is he, aynı zamanda who is brought back to, getirilen, the miserable old age, yani böyle zavallı, çaresiz bir yaşlı hale, yani en rezil hale getirilenler vardır. So that he knows nothing. O kimse hiçbir şeyi bilmesin diye. After having known. Herhangi bir şeyi bildikten sonra hiçbir şeyi bilmesin diye. And you see the earth barren. Yani siz yeryüzünü çıplak görürsünüz. Yani çorak bir halde görürsün. Barren, çorak. But when we sent down water, biz suyu indirdiğimizde, yani rain, yağmur indirdiğimizde on it, it is stirred to life. Yani o böyle site karışmak, titremek gibi, to life, yani hayata karışır, canlanır, and it swells ve şişer, and puts forth, koyar, every lovely kind, her bir türden, kind of growth, her bir böyle güzel, sevimli bitkiden. Bu put forth koymak gibi bir anlam var. Bitirmek diye. Çünkü Arapçası bunun enbetet şeklinde bitirmek demek şurada. Burada da bunu bitirmek olarak alabiliriz. Evet, burada Kur'an-ı Kerim'de Hac Suresi beşinci ayet-i kerimede aslında insanın ne olduğunu özetleyen bir ayet-i kerime ve kıyamet gününde de insanın ne halde olacağını net bir şekilde anlatıyor. Rabbim bizlere ayetin, surenin en başında birinci ayette söylediği gibi ittegu, yani sorumluluklarınızı yerine getirin, Rabbinizden hakkıyla sakının, ona karşı sorumluluklarınızı yerine getirin ayetinin gereğini yerine getirmeyi bizlere nasip etsin. Hata etmişsek hatalarımızı affolsun. Sadakallahül azim.